Hem ilk beyim dedi zekat veriyordu. Ben kendim talep ettim dedi. Hani benim de vereceğim yerler var diye. Bir kısmını bana verdi. Ben dağıtıcı oldum dedi. çocuklara falan dedi verdim dedi. Bu da ermeyen çocuklara. Akıllı çocuklara verildiği zaman olur. Bayram açlı olarak. Tabii tabii. E, çünkü çocuk o anda dine zengin değil zaten. Niye akıllı çocuk? Akıllı çocuk diye kime denir? İslamiyet akıllı çocuk diye 7 yaş ve yukarısına diyor. Peki 7 yaş ve aşağısındaki paranın kıymetini bilmez. Mesela yani dört yaşındaki, üç yaşındaki bir çocuğun elinde bir altın bilezik olsa... ...çocuk da dondurmaya hani doğru gidiyor ya zaafı var veya çikolataya zaafı var. Yani üç liralık, beş liralık aynı şekilde çikolatayı veya da dondurmayı... ...yüz liralık de. Elindeki bilezik aynı şekilde on bin liralık mesela. Bin liralık de ya, bin liralık bir şey göster. Oho, oho. at verir tamam o bileziği. Peki yedi yaşında çocuk bileziğe bakar bir de gör bu kadar. <laughs> bu altın. <laughs> Bunun <Bunların gülüyor> için büyüklerimiz taklalar atıyor. <laughs> Tabii. demiş bir dakika. Yani bu çocuk yani ilk okula da başlıyor falan diyor. Bundan diyor kaç tane çikolata alınır? Kaç tane aynı şekilde dondurma alınır? Vermez. Onun için akıllı çocuğun yapmış olduğu alışveriş caizdir. Ama 7 yaşından aşağıdaki çocuğun alışveriş caiz değildir. Niye? Parayı da bilmez. Ya kendi benim oğlum ve torunumdan ayıncaksa da Tancı'nı anlatıyor. Bizim e, şimdi artık o küçük daha küçüğü geldi. E, o, pabucu da mı Pabucu da mı hatırlı? e, Şimdi öyle yapmıyor tabii. O paranın kıymetini iyi biliyor artık. E, daha küçükken falan işte sitede bir tane bakkal dükkanı var. Bakkal de tanıyor falan. E, girdi mi? E, Çocuğuna kadar anlatırsan anlat. Beş yaşında bak diyor işte bunlar parayla falan. Tamam. He <laughs> <laughs> diyordu falan. E, bir lira verdim. Bakkalın kapısına beraber gittik. O da böyle kapıdan içeri o parayı bir fırlat içeriye tamam. adam parayla girecekse <laughs> al paranı. <laughs> al paranı. Ondan sonra her şey serbest. Öyle düşünüyor çocuk. Öyle düşünüyor çocuk. Yani onda o an akıl olmadığı için onu idrak edemez. Onun için o bakkalda Ama da hocam dedi ya bunu elinde tut her tarafı karıştırıyor. <laughs> her tarafı karıştırıyor. Bilmez o. Ama e, çocuk akıllıysa yani 7 yaşı üzerinde, 9 yaşında, 10 yaşında artık bu çocuk hatta her şeyde mesela Saadet-i Ebediye kitabında yolculukta namaz bahsinde kadınların ahremsiz yola çıkmaması gerekiyor. 11-12 yaşında bir erkek çocuğu varsa... 11-12 yaşında bir erkek çocuğu. Bu ise, ermemiş. Buluğa ermemiş ama daha. Buna mürahik denir. Yani bir kadın bu yaştaki oğluyla seyahat edebilir. Peki bu yaştaki çocuk yani bir yabancı erkeğin bir kadına bakışını aynı şekilde laf attığı zaman ne için yaptığını bilir, idrak eder. O anda gücü yetmese bile bağırarak, feryat ederek yani annesini, kız kardeşini neyse korur. Ama 5 yaşındaki, 6 yaşındaki çocuk 7 yaşında ağlar. Anne, annesine döverse, hakaret deyse, şey yapar ama ne olduğunu bilmez. idrak edemez onu. İdrak edemez onun. Ee, yani seyahat edilebilir diye de orada da aynı şekilde bildirilmiş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.